Aktepe pazarındayız. Aralık iki bin on üç bir esnaf arkadaşımız güzel bir fıkra anlatacak. Onu dinleyeceğiz şimdilik. Evet. Naklen yayın. Abi öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Abi ismim Niyazi.
Efendim? Niyazi.
Niyazi.
Memleket?
Memleket Aydın.
Evet, bir şey anlatacaksın.
Sana bir olay anlatayım. Şimdi bir ha tamam ha.
Pazarda, Aktepe pazarındayız.
Bir vatandaş var şimdi.
on ikinci ay iki bin on üç.
Ha, ha vatandaş bir tane koyun almış bir tane.
Evet. Koyun almış.
Ha bir köyde kestirip adak için yani kestirecek bir vatandaş arıyor, biliyor musun?
E, adak olunca yemiyor değil mi?
Ha.
Doğru.
Yemiyor bak şimdi köye giriyor.
Tamam.
Erkekleri göremiyor.
Gel bu tarafa abi.
Bak erkekleri göremiyor.
Evet.
Bayanlar diyor, soruyor ki nerede bu erkekler diyor camide.
Evet.
Camiden içeri giriyor vatandaş.
Şöyle gelir misin Osman abi?
Diyor bir, bir, bir tane Müslüman gelsin diyor. İyi bir Müslüman gelsin diyor. İçeri giriyor caminin için namaz kılıyor cemaat. Neyse bakıyor kimse çıkmıyor. Bir ihtiyar yaşlı bir kişi çıkıyor. Gel amca sen misin diyor. Gel diyor buraya.
Evet.
Dışarı çıkarıyor tabii.
Bir saniye bitirsin.
Ha bu, bu diyor şu koyunumu kesiyorsan sen benim diyor.
Evet.
Yaşlı şimdi.
Yayını kesme birader.
Bak koyunumu kesiyor diyor.
Evet.
İhtiyar yaşlı ya tabii koyunu güzel kesemiyor. Üst baş kan, kan içinde kalıyor. Kestirecek olan kişi.
Tamam.
Tekrar camiye giriyor. Acele bir şekilde elinde bıçak üstüne kan içinde.
Allah.
Cemaat diyor Allah aşkına diyor güzel bir Müslüman gelsin diyor dışarıya. Bir bakıyor ihtiyara götürdü ya dışarıya.
Evet. Evet.
İhtiyar diyor tamam bu ihtiyarı kesti bu. Bir kişi daha kesecek.
<laughs> Millet korktu.
Ha. Korkudan herkes ho ha, hocaya gösteriyor.
Müslüman da olmuyor.
Hoca efendi diyor burada bak Müslüman diyor. Hoca hoca hoca.
En büyük Müslüman budur.
Hoca da dönüyor bir bakıyor üst baş kan içinde vatandaşı elinde bıçak.
Evet.
Ya diyor ben diyor beş vakit namaz kıldırınca diyor beni Müslüman mı zannettiniz diyor. O da tırsıyor kaçıyor.
Allah kahretmesin. Olay bu mu abi? Bu kadar mı?
Olay bu. Bu kadar. Hoca, hoca da kaçıyor yani o esnada işte.
Eyvallah.
Şey görünce bıçağı görünce aslında o da kötü niyet yok.
Demek ki gördüğümüze fazla inanmayacağız yani. Çok korkmaya gerek yok.
Yok yok. Kötü niyet yok vatandaşı. İhtiyar kesememiş hayvana. Kesemeyince üst baş kan içinde elinde bıçak görünce diyor ihtiyar kesti bize bir kişi daha kesecek.
Evet.
O niyetle velhasıl
Korkmuşlar yani.
Medyaya demeç mi veriyor?
Teşekkür ederim.
<laughs> Sağ ol abi.